Evet, Nirvana'dan Heart Shaped Box'ı göstereceğim tablı şekilde. Eğer videoyu faydalı bulursan like atıp abone olmayı unutma. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana DM'dan ulaşabilirler. Ve beni Spotify'dan da takip etmeyi unutma. Yeni şarkım çıkıyor. 3. single'ım. O zaman derse başlayalım. Intro partı ile başlıyorum. Bu aynı zamanda verse'ün arpeji, tamam mı? Tekrar çalalım. Tamam, şimdi nakarata geçiyorum. Nakarat da şöyle yavaşça gösteriyorum. Tamam, nakarat bu kadar. Daha yavaş gösteriyorum. Daha yavaş. Nakaratın sonunda da yapıyor ve bitiriyor. Tamam mı? Şimdi geldik soloya. Soloyu çalıyorum. Solo da çok basit ama şarkıya çok iyi uyan, cuk oturan bir solo. Tekrar daha yavaş.
Ve şarkı bu kadar. Evet, dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysan like atıp abone olmayı unutma. Benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana DM'den ulaşabilirler. Ve beni Spotify'dan da takip etmeyi unutma. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.